Yani bak bir şey söyleyeceğim. Bu Google Maps'te de yorumlarda da görüyorum ben. Gelen ziyaretçiler e, çöpünü atıp gitmesin. Gelen ziyaretçiler şöyle yapmasın. Ulan gelen ziyaretçi yapmıyor bunu. Ben biliyorum, ben görüyorum bunları. Buranın kendi yerel halkı yapıyor. Merhaba arkadaşlar. Geyikli'deyiz. Geyikli'de böyle bir kamp alanı buldum ben. Haritalarda falan yoktu. Bak şu yoldan devam ettim. Geyikli plajına doğru giderken burada çadırları, kamp e, yapmış olan karavanları falan gördüm. Döndüm bu tarafa. Haritalarda falan yok burası. Bak. Buradan hemen plajı var. Plajında da e, plaj kısmı kum, denizin içerisi taş. Ama rahatsız edecek bir taş değil. Bayağı da bir sığ bir plajı var. Yani ilginç. Şurası neden işaretlenmemiş Google'a hala anlamadım. Gel yürüyelim biraz. Bak bir tane küçük köpek var burada. Önüne gelene havlıyor. Bak bölgedeki insanların sıklıkla kullandığı bir yer burası. Her tarafta ağaçlık, gölgelik alanlar. Bayağı da serbest duruyor ya. Su yok, duş yok, tuvalet yok ama gelip bir iki günlüğüne burada kalabilirsin mesela. Niye olmasın? Dinlenebilirsin. Ya ben bu tarafa gelmeyecektim aslında. Ben bugün de e, o geldiğim yerde geçirecektim ama Yeşil Liman vardı ya. O akrep işi var ya, o akrep işi beni bayağı bir tırsıttı. Ondan dolayı ben buraya gel geldim. Normalde pazar günü ya da hafta sonu yola düşmüyordum ben de. Tırstım. Arkadaşlar dünyanın en zehirli akrebiymiş. Böyle bir dünya yok. Ben orada dışarıda da oturabilirdim. O yüzden tırstım. <laughs> Tırstım, yola çıktım. Yol üstünde de burayı gördüm. Geyikli halk plajına doğru inerim diye düşünüyordum ama dediğim gibi burayı gördüğüm için hoşuma da gitti. Burada kalmaya karar verdim. Bak. Gel şimdi seni bir yere çıkaracağım. Bak şimdi. Şu tepeye bak. Oraya çıkacağız. Bak manzaraya bak. Şu karşısı Bozcaada arkadaşlar. Bozcaada. Bozcaada'ya e, buradan Geyikli'den vapurlar kalkıyor ama ben gitmeyeceğim. Yoluma devam edeceğim. Çanakkale'ye doğru devam edeceğim.
Bak o tepeden aşağıya doğru indiğin zaman inceden bir patika var. Kişiye özel bir sahil. Hafta sonu pazar günü. Gördün mü? Bak pazar günü burada kimse yok. Plajın ve denizin özellikleri yine aynı. Plaj kısmı kum, denizin içi çakıl. Çok rüzgar var. Her güzel yerin olduğu gibi buranın da gördüğünüz gibi temizliğe ihtiyacı var. Ya neresi güzelse orayı kirletiyoruz. Neresi güzelse orayı kirletiyoruz. Olmaz bu böyle, olmaz. Olmaz. Yani ben bu, şu alana da gelebilirim diye düşünürken kafayı bir kaldırdım. Şurada sahile geldim. Kafayı bir kaldırdım. Orada Arizona kertenkeleleri, burada çöpler. Yıldım ya. Yani bak bir şey söyleyeceğim. Bu Google Maps'te de yorumlarda da görüyorum ben. Gelen ziyaretçiler e, çöpünü atıp gitmesin. Gelen ziyaretçiler şöyle yapmasın. Ulan gelen ziyaretçi yapmıyor bunu. Ben biliyorum, ben görüyorum bunları. Buranın kendi yerel halkı yapıyor. Ondan sonra gelen ziyaretçiye laf atıyorlar. Ondan sonra yok bilmem ne yapıyorlar. Tamam, gelen kişiler de böyle kirletiyor ama buranın kendi adamı buranın pisliğinin nedeni bence. Bak buralara gelip gelip oturup çöpünü atıp gidiyorlar. Ha belediye buraya bir çöp arabası bir şey gönderebilir mi? Gönderebilir. Ama yapacak bir şey yok. Güzelim yer çöp olmuş. Günaydın. Çok güzel, keyifli bir akşam geçirdim ben burada. Dinlendim. Harikaydı. Sinek yok. Haberiniz olsun, niye yok bilmiyorum. <laughs> Yok ama. Sinek yok. Gündüz kara sinek var ama dışarıda rahatsız etmiyor. O günlerdir bizi rahatsız eden dalga vardı ya. O da dalga dediğim rüzgar. O yok. Şu anda yok. Kesildi. Denizin pürüzsüz, dalgasız görüntüsü muazzam şu anda. Karşımız Bozcaada. Dedim ya, Bozcaada'ya geçmeyi şu anda planlamıyorum. Yoluma devam edeceğim.
Buraya geldiğim zaman burada birkaç karavancı vardı. Onlarla konuştum. Hani gece gelen giden bilmem ne yapan bayağı e, oluyor falan demişti ama dün e, hiç öyle bir şey görmedim ben. Hani tek tük gelen oluyordu böyle müziği açıp arada bir oda oluyordu. Sonrasında bir karavancı geldi. E, tam ortaya koymuştu. Dedim o, hocam oraya koyma. Gelen giden oluyormuş. Ben de onu uyardım. Hani şu üç, üç maymun vardı ya, kafesteki üç maymun hikayesi. Muz için birbirini dövüyorlardı. <laughs> Herhalde öyle bir şey oldu bizimki de. Şimdi bu bölgeyi ben Google Maps'e işaretledim. Onaylarlarsa siz de gelip burada e, o işareti görüp kamp alanı diye kalabilirsiniz. Kalamazsanız da Geyikli'ye girmeden, Geyikli merkeze girmeden solunuza bakın gelin. Solunuza doğru bakın gelin. Şöyle bir ağaçlık alanı göreceksiniz. Bu ağaçlık alanda e, alandan başka ilerlerde böyle bir ağaçlık alan yok. Görmedim ben. E, birkaç kişiye daha sordum hatta. Onlar da olmadığını söylediler. En iyi yer falan burası dediler. İyi dedim ya. Bölge halkından bilenler geliyor ya da yol üzerinden benim gibi görenler görüp duruyor burada. Deniz çok güzel ya. Böyle dalgasız olacak ya. Hafif dalga iyidir ama. Bak. Şu manzaraya bak. Şurada bak. Buraya da bir şey yapmışlar bak. Şimdi bu denize ben girmeyeceğim. Çünkü ayağımdaki kestane dikeni hala çıkmadı. Günlerdir böyle yağlıyorum, sıcak suyla bir şey yapıyorum, bilmem ne yapıyorum ama yok. Olduğu yok. O yüzden gir girmeyeceğim. Yani böyle taşlık bir yerde. Burada var diye demiyorum. Burada hiç görmedim. Ama girmeyeceğim. Bu arada belediye buradaki çöpleri falan topluyor. Gece geldi, e, akşam üzeri geldi. Saat dokuz on gibi. Gelip çöpleri alıyor, haberiniz olsun. Yani yerlere çöp atmaya gerek yok. Böyle bir alanda ne güzel ya. Bak şurada da şezlong şemsiyeler var. Ama kimse yok. Burada birkaç gün daha kalmayı düşünürdüm ben aslında ama sevdim çünkü.
Yani planların bayağı bir gerisinde kaldım ben. Ya orada bir iki gün kal, burada bir iki gün kal. Ha normalde bir gün kal devam, bir gün kal devam. Öyle de olmuyor ki. Bir gün kalıyorum, hoşuma gidiyor, hop olur. <coughs> Mesela e, o geldiğim yerden akrebi görmesem bir gün daha kalacaktım. Burayı da transit geçecektim gibi. Her neyse ya. Arkadaşlar, Geyikli'de bu adı sanı belli olmayan kamp alanından hepinize çok çok selamlar. Ben yoluma devam ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın.